Bugün bayram para verin moruklar. Naymaz kolay bayramınız kutlu Ana bak arkadaşım geldi. Diloya'nın arkadaşı varmış. Aga de. Aşık oldum bir Onun adı Küçükler büyüklerin elini öper. Hadi. Sen de benim elime öp sana şeker vereceğim. Ne yapayım? <laughs> Deli kendi kendine konuşuyor. Abdurrezak iki geldi. Ben de Aa a, a Enes Batur çatur çutur gelmiş. <gülüyor> Ay. <gülüyor> Anne, baba. Enes Batur. <laughs> Ben... Zaylı fırlatacağım. E, gidebilir miyim? Gel lan buraya. Oğlum arkadaş. Enes Batur. Sen nerede? Kör oğlu körler yanımda duruyor işte. Mesnevi'den ders aldım. Oldum mevlana hani. Alikoptar. Nilo'ya. Nero olmasın? Hı? Hı? <laughs> evet. Nilo'ya. Uçuyor. <laughs> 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 Köpeğe bak. Helikopter uçuyor. Deli kendi kendine konuşuyor. Ağlamayacağım. Ağlamam. Bebek miyim ben? Ben niye ağlayacakmışım ki? Ama bak gör ben sana neler yapacağım şimdi. neyse hadi gidelim başlayalım. Bir